Merhaba arkadaşlar, ben Cenk ve bugün Minecraft Hexxit'e devam ediyoruz. Yo, Hexxit'e başlıyoruz.
Aynen aynen.
Beraber başlıyoruz. Ee, şu tipe bak. Steve yine.
Şu tipe bak.
Evet arkadaşlar, e, başlıyoruz e, Hexxit'e. Hep beraber e, ilk defa. Uzun süre aradan sonra, yani ilk defa değil. Beraber çekebildik sonunda. Ve çekiyoruz şu anda. Değişik bir seri olacak. Bu sefer ee, bir sürü mod hakkında bilgimiz var bu arada. Yanlışlıkla yine Tinker's Construction modunu kitabına atmışım. Ahmet, sende var değil mi?
Bende kitap yok ya. Abi onu game mode'dan alıver ya.
Tamam, game mode'dan alırız. Daha Tinker's Construction'a ilk bölümden başlamayacağım. Arkadaşlar köyde doğduk. Ee, köyden şimdi malzemeleri çökeceğiz.
Köyde nasıl bir yerse suların üstünde kaplı.
Harbi oğlum. Oğlum ben sandık falan arayacağım köyden diyeceğim de biraz toprak mı alsam şöyle?
Ya
Biraz toprak alalım ki şey olsun Ahmet. Ee, çıkarken falan yardımcımız olsun.
sen daha yeni mi alıyorsun? Ben odun alıyorum. <laughs> Bir, bir tane kırıyorum, dört tane yapıyorum.
Ee, Tinker's Constructions'a ait şeyi arıyorum ben. O da köy eve falan. Bu arada e, tüm şeyleri çöküyorum yiyeceklere. Arkadaşlar e, bir dakika hemen. Ha.
Minecraft'ın müziği sende mi açık?
Senden açık Ahmet, senden geliyor.
Öyle mi?
Ha. Onu bir kıs Ahmet ya.
Dur ben kısayım ben.
Ha.
Ha, müzik.
Tamam. Arkadaşlar ha. Yani biz normalde Minecraft Hexxit'te göçebe halinde oynuyoruz. Biliyorsunuz, izleyenler bilir. Hala onu, ona devam edeceğiz herhalde.
Aynen.
Yani öyle mi yapalım yoksa konaklayalım bir yere öyle mi yapalım? Bunu siz karar verin. Ee, ilk bölümümüz göçebe halinde oynayacağız. Zaten ilk bölüm belli. Ama nasıl yapacağımıza siz karar verin. Yorum olarak belirtirsiniz.
Kitap lazım mıdır lo?
Kitap mı?
Ha ha kitap.
Yok yok.
Bir şey bulabildin mi? Ben bulamadım.
Ben de hiçbir şey bulamadım. Sadece yiyecekleri falan çöktüm. Neyse, e, şimdi şu taraftaki e, karlı ağaçlara falan gidelim.
Bu köyde
Oradaki ağaçları toplayarak bir ilk geceyi bitirelim. Gerçi hemen şey falan da yapabiliriz Ahmet.
karlı, bir, karlı biyoma gitmeyelim ya. Hacı şu büyük ağaçları görmüyor musun? O tarafa gidiyorum ben. O tarafa git.
Ha. Tamam, o tarafa yüzelim.
Arkasında şey arkasında mavi bir kale görüyorum ben.
Ha, oraya gideriz. Bir şey yapalım da. Ha, nedir ona? Bir kılıç kalkan yapalım en azından.
Maden toplarız ya.
Madem he işte direkt basmayalım hemen. Elimizde kı- tahta kılıç bile yokken.
Bunun zorluğunu ayarlayabiliyor muyuz Cenk?
Evet.
Hacı bunu en zora getir bence ya.
Tamam yaparım. İlk geceden en zor yapmayalım da.
Hacı şey yukarıda bir köy daha var.
Ha tamam tamam gördüm haritada.
Şey bence ilk geceden en zor ayarla daha güzel olur yani benim düşüncem o yönde.
İşte senin düşüncen o yönde. Okey'e mi gidiyoruz yoksa ağaç falan mı toplayalım?
Ağaç falan ben topladım bile şimdi, bir dakika.
Ağaç diyorum böyle bir ee, fazla toplamaya da gerek yok aslında ama.
Bir tane toplayacağım lan.
Sen biraz ağaç topla. E, tahta falan yap işte, kılıç mılıç kalkan yap. Balta yap. Ben de o köye bir bakayım. Arkadaşlar e, bilgisayarları biz şey yaptık, format attırdık. Ahmet'le. Java'daki virüs gitti. Ve beraber video çekebiliyoruz. Artık çoğu videomuz, neredeyse her videomuz e, Tekkit Lite serisi bile
Beraber olur.
beraber olacak. Ama arkadaşlar o Tekkit Lite serisinin haritası gitti. Harbiden harita gitti. Neyse yeni bir baştan Tekkit Lite çekeceğiz Ahmet'le.
Abi o çok şey oluyor. Bütün yaptığın bence game mode'dan biz senin eski yeri tasarlayalım.
Ha evet şey Game Mode'dan e, yaptıklarımı alırım.
Çünkü hani sürekli aynı şeyleri izlemek de bir yerde sıkıcıdır yani.
Yani şimdi e, videoyu izlerim, en son izlediğimiz videoyu izlerim. En son yüklediğim video. Oradaki olan şeyleri alırım Game Mode'da. Ahmet'le beraber serimize devam ederiz. Ama Hexxit yani hep aynı şeyler yapıyoruz. Hep savaşıyoruz ya. Onun için e, Game Mode'la almaya falan gerek yok bence. Hexxit çünkü her zaman eğlenceli savaş yani.
Lan ne yaptık? Ha.
Evet bu arada köye geldim ben.
Köye mi gittin?
Hmm.
Ne arıyorsun lan köyde?
Oğlum bu çökeceğim her şeyi. Buğdaya buğdaya.
Lan ben odun topluyordum.
Ha sen oğlum falan topla. Buradaki diamondları falan al. Şurada diamondlar var.
Diamond mı?
Bu arada arkadaşlar ee, Hexxit'i nasıl indirebilirim diye bir sürü yorumlar gelmiş.
Arkadaşlar e, premium yoksa C T L on bir yazın.
Heh, onun ben videosunu çekeyim istiyorsan Ahmet.
Direkt zaten. Çek yani çok basit indirmesi.
Arkadaşlar e, premium'u olan varsa benim gibi şey yapacaksınız. E, direkt Technic Launcher diye bir şey var. Orada indirip yapabilirsiniz. E, direkt orada var zaten. Ama premium'unuz yoksa şey yapın. Adını siz gelin. E, C T L Ahmet aşağı yazsana bir. Tam bilmiyorum ben.
C T L on bir. Şöyle. Büyük harflerle C T L on bir.
Evet onu indirin. Bu arada şurada bir zombi var. Onu bir kurtarayım ben.
O, onu indirin zaten R A R halinde geliyor. İçinden e, şey çıkar sadece. E, neydi o Cenk? Bu
Aa, Ahmet şey Tinkers moduna ait şeyleri buldum.
Güzel. Onu indirdiğinizde sadece launcher çıkar içinden. Launcher'dan zaten bir sürü mod var. Sadece Hexxit'te değil, şey de var. Tekkit, Big Dig falan.
Evet, Big Dig modları falan da onu da çekmeyi düşünüyoruz. Ahmet, e, teknik buradaki şeyleri alıyorum gerek olanlara.
Al al.
Hatta şöyle alayım.
Şimdi seviyeler gidince ben önceki e, çektiğim bölüm
Bir dakika. Hatta hemen bir tane kendime kazma yapacağım. Güzel bir kazma.
mesela
Hemen arkadaşlar şuradan bir ben flint düşüreyim. Ee, ilk ilk günden teknik e, teknik neydi la bu modun adı?
teknik launcher mı?
Yok, modun modun.
Ha şey diyorsun.
Tinker's Constructions. Ee, o modun e, mantığını size anlatayım. Şuradan bir şey bulabilirsek tabi. E, flint.
Ha. <clears throat> Ben
Çakıl taşı da hiç düşmüyor şu anda. Hep şey düşüyor. Yani çakıl. Çakmak taşı düşmüyor işte. Çakmak taşı düşse göstereceğim size.
oğlum bir tane demir lazım bana.
Topla, aa bak, gördüğünüz gibi çakmak taşı düştü. Şimdi arkadaşlar çakmak taşını burada sopa, ha, rod. Ee, şuraya koyacağız. Nerede rod? Bunu da buraya koyunca bir tane flint rod, bir tane de şu verir. Onu boş verin. Bu modu daha açıklamalı bir şekilde ben yapacağım zaten. Şu anlık şey olarak anlatıyorum size, öyle geçiyorum hemen. Ee, pickaxe yapmak için şuraya flint, şuraya binding, şuraya da head koyunca gördüğünüz gibi çok güzel bir pickaxe'im oldu. Harbi de çok sağlam oldu Ahmet. Ee, ben de biraz bu pickaxe'lerle e, time set yazalım mı?
Time set mi?
Arkadaşlar e, ilk bölümden yapıyorum. on iki her neyse. Yani time set yazalım mı yazmayalım mı hakkında size de bir soru sorayım. Önceki serilerimi izlemiş olanlar beğendiklerini ya da beğenmediklerini söylesin. Yani şey, örneğin şunu yapmayın daha iyi olur, şunu yapın daha iyi olur diye e, bize söyleyin. Biz biliyorsunuz genelde game mode yazmayız. Hatta hiç yazmayız. Ben game mode'dan doğrusu iğrenirim.
Yani me- mecbur kaldığımda yazıyor, yazıyoruz yani.
Yani, yani düştüğümüzde falan o zaman yazıyoruz ama e, time set yazarız biliyorsunuz serilerden bizi. Time set yazalım mı yazmayalım mı? Ahmet bak kazmama bak, atıyorum.
T P de kullanıyoruz da.
Yani T P zaten o kesin. Çok güzel oldu la kazma.
Bunu sen nasıl yaptın lan?
Tinker's Construct şurada şeylerle yaptım. At bana onu.
Masası var mı? Abi, şey, bir dakika lan, bir tane kazayım ben.
Masası falan var şu, şu evde hep.
Hızlı mı kazıyor bu?
Gayet hızlı bence. Hatta ben buna şey Efsun'a basacağım. At bana.
Şey basabiliyor muyuz?
Hemen basabiliyoruz tabii ki.
Hayır, Efsun demiyorum. E, Diamond kırabiliyor muyuz onunla?
Diamond mı? He, hemen bakayım Diamond. Bu arada Efsun basamıyormuşuz, onu gördüm.
İşte kendimize böyle kılıç, yay falan tasarlayacağız.
Hacı ben...
Çok değişik yaylar falan var.
Lan oğlum bir tane demir lazım. Demirim var mı ya?
Demirim mi? Hiçbir şeyim yok. Ee, elmas da kırıyor hacı.
Demir bul. Hacı onu nasıl yaptım? Bir tane de bana.
Hacı Tinker's Construction mod tanıtımını izlediydik beraber.
Ya unuttum ben ya. Onu tekrar izleyeceğim.
Onu tekrar izle. Oradan yaptığın gibi yaparız.
Yemeğin var mı?
Orada yemeğim mi?
Ben e, şey
Yemeğim var var. Yemeğim bol bol var.
kırk küsur tane patates pişiriyorum ben. Ocak falan yaptım da.
Tamam, ben havuç yiyordum. Patatesler kalsın. Ee, şimdi ne yiyeyim ben? İşte ne yapalım? İlk, bu ilk bölüm biraz madenle falan geçsin yine. Bu arada Tinker's Constructions'tan. Ana doğru doğru doğru. Bu şey işe yarıyor örneğin. Meşale falan sağ tıklayınca meşale falan atıyordu. Bıçak yap, bıçak kafası var. Ee, kılıç koruma yeri var. İyi kılıç da yapabiliriz. Kazma kafası var mı? Kazma kafası yok. Stable Table'dan yaptım ben. Neyse arkadaşlar, ben hemen şeyi toplamaya başlayayım bence. Maden toplamaya arayalım. arayalım.
Lan o elmasları sen aldın değil mi?
Aha, elmaslar bende.
Ben bir pickaxe yapayım kendime. Hacı bu Efsun'u nasıl verelim? Efsun'u az verelim bence.
Aynen.
Kazmaya falan çok verelim de.
Onlara çok verelim de zırha falan az verelim. Bakıyorum da ben böyle şeylere falan. Hiç daha doğru dürüst bir madene rastlamadım.
Hatta şeye kılıca hiç zırha hiç vermeyek bana kalırsa. Sadece bir kırılmazlık basarız.
Kırılmazlık basalım. Kırılmazlık basalım da şey basmayalım. Koruma falan.
Aynen koruma basmayalım ya.
He, onu da sor soracaktım zaten. İyi hatırlattın. Oo, baka bak. Hadi hayırlısı. Ya ben maden aramaya gidiyorum şu tarafa falan. Ahmet şey şey. Hani yuvarlak inişli çıkışlı bir küçük bir kule var ya.
Aa,
Onu mu bassak?
bilmem. Hacı waypoint nasıl atıyorduk lan?
Ee, haritayı aç.
Neyse waypoint atmayacağım. Vazgeçtim.
Yani ben şeyi gördüm. Ee, o yuvarlak kulelerden oraya basacağım.
Tamam sen şu an zaten maden toplamıyor muyuz? Sonra bizi birbirimize T P atarız.
Yani şu anlık maden toplayacağız. Ben bir hemen şuraları falan şunları kırayım. Spawnerları kırıyorum.
Bu da fazla vurmuyor ki. Kendime bir kılıç mı yapsaydım?
Kılıç yapmadın mı kendine?
Yok. Yapayım hemen. Ay.
Haritadan maden gördüm Cenk. Ben o tarafa gidiyorum.
Tamam, sen, ben de gördüm orayı ama ben e, burada şey yapıyorum. Crafting table falan yapıyorum. Ha, çubuğa ihtiyacım var, onun için bir ağaç daha keseceğim.
Çubuk için kocaman ağaç mı keseceksin?
Ya bir ağaç derken bir odun yani. İki şey kessek de olur tahta. Hemen crafting table'ımızı koyalım.
Lan.
Çubuk. Ee, şöyle yaparım. Diamond kılıcımız hazır. Hemen X ile buna kırılmazlık basalım. Kırılmazlığı bulamadım la.
Neye basıyorsun?
Kılıca. Neyse gidelim. Bulurum kırılmazlığı. Bir de falandır sadece belki.
Ölecektim lan az daha. Oh.
Ha, ilk bölümden yer basıyorum. <laughs> Yalnız zırhsız falan kendime iyi güvendim ben.
Az daha ben öteki tarafı boylayacaktım ha ilk bölümden.
Aa güzel. Ho falan var. Gerçi ta- tarla yapmayacağız herhalde. <laughs> Ama arkadaşlar e, size sordu, sorduğum soru hala geçerli. E, yerleşik hayat yapacaksak ben tarlaya falan da geçeceğim Ahmet.
Tamam ya, onu tarla falan. Aslında tarla pek şey yapmıyorum ya ben ya.
Yok tarlada şey diyorum yani değişik şeyler dedi şu Hexxit'te.
Ha o zaman tabii yaparız.
Böyle örneğin esanslar falan yetiştirebiliyorsun diye biliyorum. Çünkü esans da zaten benim oyunun en önemli şeyi benim için.
Ha, elektrik staff'ı ben de kullanacağım bu sefer.
Biliyorsun. Elektrik staff'ı tamam sana da yaparım. Life staff'ı kullanma, kullanmayacaksın değil mi sen falan onlardan?
Yok ya, life staff falan ben kullanmam.
İyi şeyler falan ben kullanırım belki. Şeyleri sen kullan da elektrikleri beraber kullanırız.
Hacı diamond topluyor musun?
Ya ben şey yapıyorum şu anda. Yer basıyorum. <laughs> Te- tek başıma yer basıyorum harbi.
Yer mi basıyorsun?
San burada da sandıklar var ya.
dokuz tane diamond'ım var. Kaç tane diamond'ım var lan? Cenk?
Ya iki tane vardı. Kılıç yaptım, şu anda savaşıyorum hala. <laughs> İlk bölümden savaş yani. Bu arada ölmeden savaşabilirsek. O boss. Hemen saklamam lazım. Ne kadar sürüyor bu? Ha.
Biraz canım olsun, şu boss'u da indireceğim. Ölüyoruz lan.
Ölürsün tabi. İlk bölümden savaş mı olur? Zırhın yok, bir şeyin yok.
Dalma abi, lütfen dalma. Hah. Bekle bekle, canım bir de olsun. Ben o adam. Aa, dudağımı ısırdım. Ananı s- Oo, çok acıyor. Ahmet. Ahmet, dudağımı ısırdım. Şuna güç basak. <laughs> Oo.
Oo!
Öldürdüğüm şey çıktı. Meteoroid bot var ya. Kroik Norik hatta.
Oo! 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 Cenk!
Ben ölüyorum hacı, ölüyorum ben. Ne oldu da sana ne oldu?
Ben de ölüyordum az daha.
Sen de mi yer bastın?
Ben yer basmadım. Ben madene indim. Peşimde bir sürü yaratık. Boss.
Ahmet, keşke kronometre de kursaydık.
Kronometre. Cenk, artık telefon değiştirdim. Hatırlamıyor musun?
Ya onda kronometre vardır ya.
Senin telefonda da vardır kronometre.
He harbi la. Siktir gidin ananı sikeyim ana. <laughs>
Salak. <laughs> Hasik. Boss Creeper geliyor. Cenk.
Hemen gidip eşyalarımı almak zorundayım. Boss Creeper nasıl oluyor lan?
Vallahi bildiğim Boss'tan Creeper. Allah belanı patlatıyor.
Hemen gizlice gidip malzemelerimi alıp kaçmam lazım oradan.
Oh.
İlk bölümden de basmak kötü oldu ya. Ama oranın üst katında güzel şeyler çıkıyordu.
Benim lan yirmi beş tane diamond'ım oldu benim.
<laughs> Ben de yer basıp şey yapacaktım, eşya falan. Orada Minecraft e, ipucuları vereceğim her bölümde bir tane.
Allah belanı.
E, buzun üstünde daha hızlı ban yapılıyor. Şimdi örümcek büyük ihtimal şurada, bir dakika. Oo baka bak.
Has.
Biraz şey toplayayım, toprak, üst kata çıkıp hemen atlayacağım çünkü.
Lan. Şansımı edeyim ya. Acı.
Ha.
Yukarıdan bir tane şey kırdım. Yer kırdım. Ee, küp kırdım. Ölüm, örümcek düştü üstüme.
Yani çıkıp hemen burası. Al al al, her şeyi al, her şeyi al.
Ben de yirmi sekiz tane oldu. Sana da veririm acı.
Oğlum işte full set yap kendine. Sonra beni de görürsün artık.
Nasıl yapacağız? Şöyle. Heh.
Sana da vermezdim de yorumlar geliyor Ahmet Cimri diye. <laughs>
<laughs> Haklı ama o kim dediyse haklı yani.
Ya cimri olsam verir miydim Cenk lan?
Evet bu arada ee, <laughs> buraya bastım ben. Üstten işgal ettim. Şu an sandığı açtım, bakalım neler var. üç demir. Kürek var. Şunları at. Elmaya gerek yok. Zaten havucumuz var. Emerald Shard alalım bir de. Neyse. Gidelim. Ee, çoğu videoda ee, yorumlarda o şeyi neden atıyorsun demişler. Emerald Shard'ları. Ee, sonra baktım ne iş yaradığını, gayet güzel işleri yarıyormuş. E, bilmiyordum ben. Bilseydim atmazdım. Artık bir şey atmadan önce ne iş yarıyor diye bakmam lazım.
Emerald derken?
Emerald var ya şu şey, zümrüt parçaları.
Ha, ne işe yarıyormuş hacı?
Bir işe daha yarıyormuş yani. Bak, bakarım game mode'dan bir de. Game mode diyorum. Atla hemen hemen hemen. T P çek de eve gidelim. Neyse Ahmet, e, ilk bölümü bitirelim böyle.
Dur lan. İlk bölüm hemen bitmesin. Biraz daha zaman geçsin.
Tamam. Time set yazıyoruz.
Yazma bence timeset'te. Yazıyor musun?
Bak Emerald.
Yaptı, yazdı bile.
Emerald Shard. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Emerald Shard. Yani sağ tıkla. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Sağ tıklayınca şey olmuyor muydu? Oğlum sağ tıklayınca şey oluyor diye biliyorum ben.
Ne?
Yani ne işe yaradığı da falan gözüküyordu.
Too many items'tan baksana oğlum ya.
Emerald Shard'da neler yapılıyor? He, Too Many Items'tan bakıyorum zaten. Sağ tıklayınca ne işe yaradıkları. Allah. Neyse sonra onu hallederim.
Evet, ezan okunuyor. Ezan var.
Allah. Akşam mı bu?
He.
Ha akşam, evet bakayım. Ben de mamut yıkıyorum. Ne? Oo! Bir canı kaldı. Ee, ben de şimdi biraz maden yapayım.
Yanıma gelsene.
Ee, sen neredesin?
T P at bana.
Ahmet değil, Riyasi değil mi?
Ha tamam. Aynı başladım acı toplamaya.
Hacı bir set ne kadar oluyordu ya?
yirmi dört. Bir set için yirmi dört şey istiyor.
Öyle mi?
Kömür de topluyorum Ahmet. Toplayayım mı?
Cenk.
Ha.
Al, al hacı şunları. Dur. Al.
Dur, şöyle yapalım.
Aldın mı?
Bir dakika. Ha, eyvallah. Sandık var mı yoksa çöp mü yapalım?
Ne çöpü?
Şunları falan atacağım, taşları.
Ee, yere at gitsin.
Tamam. Şimdi ee, kendime bir tane şey yaptım, demir kazma. Demir kazmaya enchant basacağım. İpeksi dokununca gerek yok şimdilik. Kırılmazlık, bir de servet. Locket.
Tam ben tam takılım şu an.
O zaman ikinci bölümde yer mi basıyorsun?
Yani sen de benimle mağara yapmış olsaydın.
Yo basarız oğlum, ben yarı da olsam olurum.
Sen iron ister.
Iron, iron'larım var bayağı benim. Fırını falan kurar mısın Ahmet? Sen de iron'ları pişir. Ben savaştım ya, oradan birkaç iron geldi, bir de botum var yani Kroknorik. Burada bir kamp yaparız. Şuradan aşağı indin. Aa, meşale. <laughs>
Al.
Bakalım bir demirlere falan. Aa, Ahmet ilk bölümü de buradan bitirelim bence.
Gel demirlerini.
İkinci bölümde savaşırız.
Tamam. Gel demirlerini koy buradan hacı.
Ee, tamam hacı. Ee, evet arkadaşlar, e, uzun bir süreden sonra Hexxit'te beraberdik Ahmet'le ve sizlerle. O gold. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın. Allah! Mağaraya düştüm Ahmet. Ahmet, Ahmet, Ahmet. He, he, he. Arkadaşlar, e, şu kapının gizemini çözmeye çalıştım ben. Bu kapıda gerçekten güzel şeyler var. Bir dahaki bölüm burayı da bas, basa, basmış olabiliriz. Basacak olabiliriz. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ahmet.
Ha.
Ura nere lan? Topraktan yer.
Nasıl?
Hoşçakalın.